Hoş geldiniz. Bugün Faltcast'in yeni bölümünde çok tanıdık bir şeyden konuşuyoruz. O kadar tanıdık ki muhtemelen bu podcast'i açmadan önce bile bir şeyleri ertelemiş olabilirsiniz. Evet, ertelemek üzerinden konuşuyoruz. Hani yarın yaparım dediğimiz ama yarının da hep yarın kaldığı şeyler var ya, işte onlardan bahsedeceğiz. Baştan söyleyeyim, bu bir kendine kız bölümü değil ya da kendini anla bölümü değil. Çünkü ertelemek çoğu zaman tembellik değil. Ertelemek çoğu zaman bize verilen bir mesaj. Erteleme nasıl görünür? Erteleme denince aklınıza ne gelir? Ee, bir işi yapmamak mı? Yani asıl mesele çünkü bence bir işi yapmamak değil. Erteleme genelde başka şeyler yaparak görünür. Mesela önemli bir mail atman gerekirken evi silmek, sınav çalışman gerekirken YouTube'da videolar izlemek, bitirmen gereken bir proje varken bir anda hayatını düzene sokmaya karar vermek. Bak bunlar boş şeyler değil, buna çok okeyim ama zamanlama çok manidar. Erteleme çoğu zaman şöyle görünür. Aslında meşgulüm ama doğru şeyle değilim. Ve işin en ironik kısmı da şu, erteleyen insanlar genelde zaten sorumsuz insanlar değildir. Aksine fazla sorumluluk alan insanlar erteleme alışkanlığı geliştirirler. O yüzden burada şuna bakmak gerekiyor aslında. Üşeniyorum dediğin yerde aslında ne var? Kendimize, e, ne diyoruz işte, üşeniyorum, motivasyonum yok, ben disiplinli biri değilim. Ama biraz durup bakınca şunu görüyoruz. Üşenmek sandığımız şey çoğu zaman duygusal bir yük. Çünkü bazı işler sadece iş değildir. İşte o mail reddedilme ihtimali taşır ya da o tez yeterince iyi değilim korkusunu taşır. O telefon hayal kırıklığı ihtimali taşır. Mesele enerji değil aslında. Duygusal bir risk faktörü var ortada. Erteleme burada devreye girer ve bize direkt der ki şu an buna hazır değiliz. Bunu hiç yapmayalım, bu işe hiç girişmeyelim. Erteleme doğal olarak bazen kendini korumaktır. Bunu söylemek önemli. Erteleme her zaman düşman değildir. Bazen erteleme beynin sana şunu söylediğini ifade eder. Şu an çok yüklüyüz. Ama sorun nerede başlıyor? Erteleme geçici bir mola olmaktan çıkıp kalıcı bir kaçışa dönüştüğünde aslında. Yani bir gün değil, bir hafta değil, aylarca aynı şeyin etrafında dönüyorsan orada artık dinlenme yoktur. Orada bir sıkışma başlamıştır yani. Günlük hayatta ertelemenin gizli kılıkları var bence. Biraz daha yakından bakarsak mesela erteleme bazen şöyle konuşur. Biraz daha araştırayım. Önce biraz hazır hissedeyim ya da şu dönem uygun değil. Ve bazen de şey gibi görünür. Sürekli plan yapıp hiç başlamamak, notlar almak ama adım atmamak, her şeyi mükemmel yapma isteği. Mükemmelliyetçilik ertelemenin en sosyal kabul görmüş halidir diyebiliriz. Çünkü dışarıdan bakınca çalışkan görünürsün ama içeride hep bir korku vardır yani ya başlarsam ve yeterli olmazsam. Hatta Faltmış'ı kurarken, daha doğrusu kurmadan önceki dönemlerde, e, benim içerim, içimde olan ve sürekli ertelememe sebep olan şey de buydu aslında.
Sürekli olarak Faltmış'ı kurmadan önce işte daha iyi olabilirim, işte daha iyi ekipmanlar kullanabilirim, kendimi daha fazla geliştirebilirim, daha fazla kitap okuyabilirim diye sürekli olarak Faltmış'ı senelerce erteledim yani. O yüzden bunu çok iyi anlayabiliyorum. Peki erteleyen insan kendine nasıl konuşur? Burada çok kritik bir nokta var. Çünkü erteleyen biri genelde kendine sert konuşur. Yine yapamadın, herkes yapıyor, sen neden yapamıyorsun, bende bir sorun var. Ama bu iç konuşma ertelemeyi azaltmaz. Tam tersine arttırır. Çünkü utanç harekete geçiren bir duygu değildir. Utanç insanı küçültür. Küçülen insan da işe başlayamaz. Bir şeye başlama cesareti bulamaz. Evet, böyle konuşuyorsun. Peki bunları nasıl bitireceğiz diyebilirsiniz. Burada size beş tane önemli faktörden bahsedeceğim. Özür dilerim, bahsetmeyeceğim. Çünkü böyle bir şey yok. Gerçek hayatta bunlar genellikle işlemiyor. Ama bazı küçük yerleri dürtebiliriz tabii ki. Birinci soru şu. Ben bu işi neden erteliyorum? Gerçek cevaplar genelde şunlar olur. Başarısız olmaktan korkuyorum, çok yoruldum, sonuç beni tanımlamayacak gibi hissediyorum. Bu iş benim değerimle karıştı falan. Ee, bunlar bazı, e, olası olması gereken gerçek cevaplar olabilir. Kendimize yalan söylemediğimiz cevaplar olabilir. Bu soruyu dürüstçe sormak bile ertelemeyi biraz yumuşatır, emin olabilirsiniz. Başlamak dediğimiz şey de ne kadar büyük? Aslında bunu da sormak gerekiyor. Ee, biz genelde başlamayı çok büyük hayal ediyoruz, böyle üç saat çalışma ya da on saat çalışma, tüm projeyi bitirme bir anda, baştan sona kusursuz bir şekilde hatasız bitirmek. Halbuki beyin şunu sever, küçük ve net adımlar. Bazen başlamak şudur: dosyayı açmak, başlık atmak, sadece beş dakika bakmak, on dakika bir okuma yapmak. Ve ilginçtir, o çoğu zaman o beş dakika kırk dakikaya döner. O dönmezse de sorun değil. Çünkü amaç üretmek değil zaten, teması koparmamak. Oradaki temas alışkanlığını kazanabilmek aslında. Erteleme ile kendiniz arasındaki ilişki bu yüzden çok önemli. Yani erteleme aslında kendinle kurduğun ilişkinin bir aynasıdır. Eğer kendini hep yetmez, daha iyisi olmalı, hata yapmamalısın diyorsan zihnin doğal olarak zaten geri çekilir. Çünkü kim sürekli eleştirileceği bir işe hevesle başlar ki? Belki de sormamız gereken soru şu: Ben kendime çalışırken nasıl davranıyorum? Şimdi bu konuda, e, küçük bir deney önerisi yapabiliriz. E, bugün ya da yarın ertelediğin bir şeyle ilgili şunu dene. Kendine şunu söyle. Bunu bitirmek zorunda değilim. Sadece biraz yaklaşacağım. Ve gerçekten sadece yaklaş. Not al, bak, dokun. Okuma yapman gerekiyorsa sadece kitap masanda dursun yani. Bazen erteleme işe değil sonuca karşıdır çünkü. Eminim ki bir şeyler değişecektir. Ertelemek seni kötü biri yapmaz, zayıf da yapmaz, disiplinsiz de yapmaz. Ertelemek genelde şunu gösterir. Burada bir duygu var ve duyguyu bul. Duyguyu bastırma. Çünkü duygular bastırıldığında değil, anlaşıldığında çözülür. Belki de bugün kendine şunu demek yeterli olur. Şu an zorlanıyorum ve bu çok insani bir durum. Oradan bir adım çıkabilir. Çıkmasa bile en azından kendinle kavga etmeden kalabilirsin. Bu da bir ilerlemedir. Ertelemek genellikle bastırdığımız bir duygudan kaynaklıdır.
Bir sonraki bölümde görüşmek üzere ve evet, bunu da ertelemezsen güzel olur. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.